Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Önce bir destenin altından başlayalım. Şöyle. Kılıç dokuzlusu. Seni endişelendiren bir şey var. Bir şeyi fazla kafaya takıyor gibisin. Böyle bir sen de bir özellikle geceleri başını yastığa koyduğun zaman bu daha da çok gündeme geliyor olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum, gündüz işte ay çok neşeli vesairesindir ama gece yastığa başını koyduğun zaman özellikle böyle bir düşünceler, geçmiş, bunları çok fazlasıyla sorgulayan bir enerjin olabilir gibi gözüküyor. Değnek yaveri kartıyla çok güzel. Büyük arkana kader çarkı. Bak buradan seni bu sıkıntı duyduğun şey her neyse seni buradan çekip çıkaracak özellikle kadersel anlamda bir müdahale geliyor gibi gözüküyor. Sevgili arkadaşlar, güzel bir haber alma olasılığın çok yüksek. Burada belki de hiç beklemediğin bir halde, beklemediğin bir zamanda gelebilir bu haber. Ama dediğim gibi bak kader çarkı var, sıkıntı var, değnek yaveri var. Seni bu sıkıntıdan kurtaracak olan çok çok güzel bir gelişme, çok çok güzel bir haber geliyor gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Birazcık daha gayret, birazcık daha kendine hakim olmaya çalış, umutsuzluğa kapılmamaya çalış. Zira bununla ilgili güzel gelişmeler olacak gibi arkadaşlar. Şimdi hemen bu hafta Kiper kullanmak istiyorum. Kiper destemizden 5 tane kart alalım. Ve onları tabii ki tarot kartlarıyla bir kombin halinde yorumlayacağım. Biraz sizi şöyle çeksem mi? Enerjimizi dileyen herkes dahildir sevgili teraziler. İlk kartımız meşguliyet diye çevirebiliriz bunu. Harıl harıl bir şeylerle ilgili çalışıyorsun. Bakalım. Ya da seni meşgul eden, gündemini meşgul eden olaylar, durumlarla ilgili. Kafan çok fazlasıyla bir konuya takılmış gibi. Çok fazlasıyla harıl harıl bir şeyi düşünüyorsun sanki. Ve bir şey var, bu konuyla ilgili bir türlü işin içinden çıkamıyorsun. Aynı sanki destenin altındaki kartlar gibi arkadaşlar. Düşünüyorum, düşünüyorum. Beynim bu konuyla ilgili çok fazlasıyla meşgul. Fakat bir şeye varamıyorum, bir sonuca varamıyorum, bir karara varamıyorum dediğin bir enerjiyle ilgili. Bayağı bir sorgulamalar içerisinde gözüküyorsun sevgili teraziler. Hemen Aziz kartına bir kart alacağım.
Değnek dokuzlusu. Özellikle burada şey var gibi sanki ya. Senin alıştığın bir şey var ve bu alıştığın şeyden farklı bir şey yapılması gündemde ve sen burada bu alıştığın şeyde kalmak konusunda, yeniliğe bir konuyla ilgili açık olmamak konusunda sanki direniyorsun. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Yok diyorsun ya, ben annemden öyle gördüm. Mercimek çorbası böyle yapılır. Anlatabildim mi? Ve ama bir yandan da diyorsun ki ya acaba doğru mu yapıyorum? Ya bakıyorum bence benim dediğim doğru. Ama işte herkes böyle diyor. Belki de başkalarının mi doğru acaba? Peki bu konuyla ilgili ne yapabilirim? Dediğim bir şey senin kuralların, senin alışkanlıkların, senin geleneklerinle dışarıdaki kişilerin ya da insanların fikirleri arasındaki çatışma ve buradan nasıl çıkabilirimle ilgili bir arayış. Fakat burada orta yolu bulmak ya da bu konuyla ilgili çözüm bulmakta birazcık zorlanabilirsin. Çünkü sen dediğim gibi duvarlarını kolay kolay indirmek istemiyor gibisin sevgili teraziler. Kiminiz için bu çok çok küçük bir kısmınız için eğitim hayatı devam eden arkadaşlarımızla ilgili olabilir. Eğitim hayatınızla ilgili bir takım birazcık zorlayıcı enerjilerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Ne bileyim, sınavlarınızı verememişsinizdir, işte bütünlemeye kalmışsınızdır. Onun gibi bir şey bu. Ve burada biraz bir mücadeleniz olabilir. Harıl harıl nasıl kurtaracağım bu dersleri, nasıl halledeceğim dediğiniz, yine dediğim gibi öğrenci arkadaşlarımız için de birazcık böyle bir meşguliyet içeren bir süreç olabilir gibi gözüküyor. Kılıç ikilisine bir kart alacağım. Kupa dörtlüsü. Bak göremiyorsun sen burada. Ya aslında önünde bir cevap var ya da işte öğrencilik hayatına ilgili ise. Ama sen bu 4 sayısı önemli arkadaşlar. Zorlanıyorsun ya, nasıl kurtaracağım bu dersi? Ya dediğim bir şey ya da ilk senaryo benim için çok daha ağırlıklı arkadaşlar. Burada öğrenci olmanızdan ziyade dediğim gibi birilerinin sana bir teklifle geliyorlar. Örnek veriyorum, bir öneriyle geliyorlar. Ama senin burada belli kalıplarını aşmakla ilgili bir direncin var. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ve dolayısıyla burada orta yolda buluşabilir miyiz? Acaba bunu kabul etsem mi? Acaba kabul etmesem hata mı yapmış olurum? Acaba bu daha mı iyi dediğin bir düşünme süreci ve beynini birazcık meşgul edecek bir süreç var gibi gözüküyor sevgili teraziler. Senin bildiklerin başkasının sana uzattığı bir teklif, bir kupa, bir öneri. Bunlar arasında biraz kalacak gibisin. O çok iyi. Ani zenginlik diyebiliriz arkadaşlar buna.
Hem de kupa dokuzlusuyla büyük arkana asılan adam, büyük arkana güç. Özellikle bak burada parayla ilgili konularda zorlandığın bir süreçten geçiyor olabilirsin. Ay ne yapacağım, ne edeceğim deyip böyle bir çözüm bulamadığın bir süreç olabilir. Ve burada açıkçası farklı bir bakış açısı getirmen, yani nasıl çıkacağım bu kıtlıktan? Hani böyle bir arayış sanki arkadaşlar. Ve seni burada bu kıtlık enerjisinden çıkaracak ve çok mutlu edecek, aradığın çıkış yoluna ulaştıracak, rahatlatacak, elini bollaştıracak ani bir zenginlik, ani bir fırsat, bir yerlerden böyle bir paranın gelmesi gibi bir süreç olacak gibi. Şu asılan adama bir kart seçeceğim. Kılıç Kraliçesi kartı. Burada şöyle bir bakış açısına ulaşabilirsiniz sevgili teraziler. Mantıklı çıkış yolunu ve çözümü bulmakla ilgili. Yani bir şeye, nasıl söyleyeyim ben sana, 10 kilometre gitmek var, tamam mı? 10 günde gitmek var. Bir de bir şeyin, atıyorum, örnek veriyorum, kestirmesi var. Sen buradaki kestirmeyi bulacaksın sanki. Kestirme yolu, asıl mantıkla ne yapılması gerektiğinin sanki yolunu bulacaksın. Ve bulduğun yol sana ani bir kazanç, sanki para, seni mutlu edecek bir hani böyle bir refah enerjisini getirecek gibi gözüküyor. Kılıç Kraliçesi'ne bir kart daha alacağım. Tılsım üçlüsü. Ben burada ne düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bence bu konu birçoğunuz için üst sırayla bağlantılı. Burada işte senin bakış açıların vesaire 9 ve 9 bakın. Değnek dokuzuna kupa dokuzlusu. Ve burada sana birileri bir teklifle geliyor ama sen bunu görmüyorsun, reddediyorsun demiştim hatırlarsanız. Ve burada üçüncü kişilerin, yani dolayısıyla yukarıda da varlığını görüyoruz. Şimdi burada parayla ilgili çektiğin sıkıntılarda biri sana sanki diyecek ki ya terazi burcu, öğretmenlik okudun, tamam iyi güzel, örnekten gidiyorum. Ama yani burada ya atamıyorsan diretmenin de bir manası yok. Şunu denesene. Bak, sana verdiği bu akıl senin belli belki de tırnak içerisinde tabularını, belli alıştığın şeyleri yıkmanı sağlayacak, sebep olacak daha doğrusu, ki sende burada bir direnç var. Ama sonunda mantıklı olanın o olduğuna inanıp alacağın çözümler, atacağın adımlar, bir de <clears throat> dersiniz 180 derece farklı bakış açısıyla ortaya koyduğun eylemler sana ani bir para enerjisini getirebilir gibi gözüküyor. Bolluk, bereket enerjisini getirebilir ve sen Sürekli, sürekli şöyle bir bakın diken üstünde kendini savunan böyle bir enerjiden oh be rahatladım enerjisine doğru sanki ilerleyeceksin. Farklı bakış açısı sana çok şey kazandıracak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Böyle bir enerji. Ben üst sırayla alt sıranın birbirleri bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bak burada da güç kartı ile beraber seni birazcık şey eden, zorlayan bir enerji, kafanı meşgul eden bir durum. Ama burada üçüncü kişiler aynı yukarıdaki gibi, yani üçüncü kişiler derken karşıdaki kişi ya da kişiler sana bir çıkış yolunu gösterecek. Sana farklı bir bakış açısı kazandıracak ve bu senin parayı kazanmanı, parayı elde etmeni sağlayacak. Bu hayatınızdaki tabii ki parayla ilgili herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Birine borç vermişsindir. Ya bu borcu nasıl alacağımı bilmiyorum dersiniz. Karşınızdaki kişi şöyle yapsana der gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji arkadaşlar. Olgun adam diyor. Tabii ki biz bunu eril enerji olarak alıyoruz. Bu arada 5 sayısı da önemli arkadaşlar. Değnek yaveri. Büyük arkana sihirbaz. Şimdi bak sıkıştığın, eli kolu bağlı, çaresiz hissettiğin bir konuyla ilgili ve yine bağlantılı konu olabilir arkadaşlar. 8'e 8'imiz var. Güç zorlanır. Kılıç 8'lisi sıkışmıştır. Bağlantılı olsun ya da olmasın, sıkıştığım ve çaresiz olduğum bir konuyla ilgili özellikle yaş ya da deneyim olarak olgun biri ya da duruş olarak bazı insanlar olgundur ya da o konu hakkında bilgilidir. Sana güzel bir haber getirecek gibi gözüküyor. Ya bu bir öneri olur, ya bir teklif olur, ya bir çıkış yolunu gösterir sana, labirentte kaybolmuş enerjiden buradan git terazi burcu diye sana yol gösterir. Her halükarda bu yol göstericilik ya da gelen haber, bak senin büyük arkana sihirbaz kartıyla beraber şu çıkmazdan çıkmanı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Öyle bir enerji var ve ben buna hemen bir kart daha alacağım. Bakar mısın? Değnek altılısı kartı. Bir başarı geliyor, bir zafer geliyor. Bu olgun eril enerjinin sana getireceği teklif ya da haber sayesinde, yol göstericilik sayesinde sevgili terazi burçları. Çok iyi. Sondan bir önceki kartımız, bakalım. Teraziler, Tılsım dokuzlusu, kupa yedilisi, büyük arkana, Kule. Şimdi burada şey var arkadaşlar. İki senaryomuz var burada. Ya bir partner ya da partner adayınızla küsmüşsünüzdür ve aradaki duygular hala devam ediyordur. Fakat kırılganlıklar da devam ediyordur ve tekrar bu ilişkiyi denesek mi? Yoksa herkes kendi fikrini savunacak, herkes kendi köşesinde kalacak. Bunu mu devam ettirsek şeklinde. Karşı tarafta tekçil bir enerji, bağımsız bir enerji. Sende de çok yanaşmayan, biraz kafası karışık bir enerji olabilir. Yani şöyle düşün, ayrıldınız, tekrar denesek mi acaba? Ya da küstünüz, tekrar denesek mi acaba? Ya da ayrılmadınız ama kavga ettiniz. Ya bu sevdiğin, değer verdiğin biri de olabilir bu arada. İlla partnerlik, romantizm olmak zorunda değil ama birçoğumuz için romantizmle ilgili gibi gözüküyor. Burada biraz kafalar karışık, biraz bireysel yaklaşımlar en azından bir süre, sonsuza kadar olmasa bile etkili olabilir gibi sevgili terazi burçları. Kiminiz için de aniden, özellikle bu daha çok romantik anlamda, aklınızda fikrinizde yokken biriyle yıldırım aşkına tutuşabilirsiniz. Bak, onda da bağımsız bir karakter var, sende de kafası karışık bir enerji var. Çünkü beklenmedik bir anda geliyor. Ve burada bir flört gelişebilir aranızda ama bunun ne kadar ileriye gideceği konusunda biraz dediğim gibi çekimser enerjiler en azından bir süre devam edebilir. Böyle bir enerji var sanki. Biriyle işte köşeyi dönerken çarpışıyorsun, birbirinizden çok etkileniyorsunuz, aynı okula gidiyorsunuz mesela, birbirinizi düşünüyorsunuz ama henüz daha yanaşmıyorsunuz. Her şey çok ani gelişmiş. Biraz böyle bir enerji de yine söz konusu olabilir kimileriniz için sevgili terazi burçları. Bak yine beklenmedik gelir diyor, bakar mısın? Valla sana bir yerlerden bir paralar geliyor sevgili teraziler. Bir para akışı var. Bir bakalım. Tılsım kraliçesi, kupa ikilisi, tılsım onlusu. Bu şöyle bir şey söyleyebilirim. Aranda duygusal bir bağın olduğu, yüksek bir dişil enerji ki toprak grubundan olabilir ama olmak zorunda değil. Sana bir para verecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya böyle bir enerji var ya da örnek veriyorum, parasızlık yüzünden ilerletemediğin bir ilişki varsa bu konuyla ilgili de bir yerden parayı bulabilirsin. Ya partnerin evlisin, para konusunda zorlanıyorsun ve belki bu ilişkiyi de etkiliyor ve bu ilişkiyi düzeltecek, biraz daha belki de devam etmesini ya da iyileşmesini sağlayacak bir yerden bir para gelme durumu söz konusu olabilir. Kiminiz için de illa bu evlilik ya da ilişkinizle ilgili etkileyen para olmak zorunda değil. Hayatımızın genelini etkileyen Bir para mevzusu, bir eksiklikle ilgili aramızda duygusal bağın da olduğu birinden bir yardım gelebilir, bir para verilebilir gibi gözüküyor bize arkadaşlar. Her halükarda bu gelen para senin sağlamlaşmana, para konusunda kendini güvende hissetmene, açıkları kapatmanda katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Ya dediğim gibi ilişkini etkileyen bir para mevzusu varsa olumsuz anlamda bu ilişkiyi kurtaracak şekilde bir yerlerden bir para gelecek gibi gözüküyor. Ya da kendi başına zorlandığın bir ekonomik süreçten geçiyor olabilirsin ve burada özellikle biri parayı en azından senden biraz daha elinde fazla tutan biri sana maddi bir katkı sağlayabilir gibi gözüküyor. Avucuna paraları sayabilir gibi gözüküyor ve bu durum senin bak kendini maddi olarak güvende hissettiğin bir enerjiye ulaşmanı sağlayabilir gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Her halükarda çok güzel bir rahatlama, sağlamlaşma, açıkları kapatmak gibi bir durum var sanki. Beklenmedik şekilde gelecek bu para. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.